Ya ya.
He. Bu çok yumuşak.
Yok yok sen.
Ne sert oğlum bu ele, ele, elle gelmemesi lazım bunun.
Geç.
Ama birden şey olmuyor ya yavaş yavaş işte abi.
Parkı taşı lazım ya. Tamam.
Amortisörleri aldık. Şimdi bağlantılarını yapacağız. Ne oldu abi?
Lokma takımını getireyim de.
Çıktı abi.
Ama ya.
Biz makasları incelttikten sonra daha çok mu yaylanmaya başladı abi?
Evet.
He?
Evet şey amasörlerde patlak olduğu için çok yerlenir.
Şimdi takınca inşallah düzelir ya.
Güzelir ya.
Ya o şeyi bırakacak.
Ver bakayım bana abi. Ben buradan görüyorum orayı.
Ay.
Deneyelim bakalım. Tek takoza mı vuruyor şu an? Niye vuruyor bu? Sertleşti ama.
Bu niye öyle vuruyor?
Ne vuruyor abi şu an?
Takozlara makaslar yükselecek.
Şey makasları takozuna mı?
Makaslar o makasların takılması lazım.
Aynen.
Evet Recep abi. Tek başına arabayı kaldırdım buraya.
Evet. Çok ağır dediler ama <laughs> gayet de iyiydi yani.
Arabayı kaldırdık, askıya aldık.
Değil mi kanka?
Makaslarda bir düşürtme yapmıştık da. Ee, Recep abi bu düşürme olayını beğenmedi. Biz makasları yükseltelim tekrar dedi. Çünkü aşırı bir sallantı vardı. Amortisörleri değiştik ama yeterli gelmedi. Diğer söktüğümüz makasları yerine takacağız. Aklınızda olsun yani makasları azaltmayın. Şimdi iki diş makas vardı burada. Evet. Bunları dört yapacağız. Kendi orijinallerini geri takacağız.
Sen şimdi bensiz gideceksin ha?
Sen gelmiyor musun abi?
Vallahi çok gelmek istiyordum ama sezona sezona hazırlık yok.
Yarın gelin abi. Yarın gelin siz.
Ha yarın
He, yarın da pazar gerçi ama.
sürpriz yapabiliriz ama akşama.
Gelebilirseniz gelin yani.
Aynen ben Salih'i ayarlayayım da.
Sen ona ver gazı.
Ben gaz vereyim ona.
<laughs> Sen ona gazı ver getir onu. Makasları getireyim buraya.
Ha.
Bunları daha önce sökmüştük. Şimdi tekrar yerine takacağız.
Tamir olayı da gerçekten de çok basitmiş ya.
Basit değil mi?
Niye böyle bir hata yaptık bilmiyorum. Niye böyle bir hata yaptık bilmiyorum ya.
Ama bilmiyorduk abi.
Ha, Yok mekanik olarak benim seni uyarmam gerekiyordu.
Ya aslında
Bu hata benim hatam ha. Gerçekten bu hata benim hatam.
ya ama ben şimdi makas olayı abi sen dedim onu yani biliyor musun bilmiyor musun ben de onu bilmediğim için.
Ya ben şeyden korktum hani eee, mesafe olur, gönyesi vardır, ayarı vardır. Dedim eee ATV'ye takılır karavan ama bu sefer arkadan çapraz gider.
Evet.
Onu düşünerek ben. Abi ya ben böyle bir hata yapamam ya. Ben intihar ediyorum.
Recep abi dedi ki ben süspansiyonları düzgün yapamadım. Ben intihar edeceğim. Bu- Bunu ben kaldıramam dedi.
O yüzden mi O yüzden mi sen çıkma ben çıkayım dedim lan?
Evet.
Sırf o yüzden mi çıktın? Ben çıkacaktım dedim ki sen çıkma ben çıkayım dedi. Bir işim var yukarıda dedi.
Profesyonel bir çalışma yapıyorum şu an.
Evet abi.
Yani hiç ağırlıkla kaldır, indir. Mesafeleri bile güzel ayarlamışım görüyor musun?
Vallahi sana helal olsun abi.
Hesaplamalarım.
Aynen bu şimdi oldu. Diğerini de ona göre yapacağız değil mi?
Hı hı.
Bu taraf oldu. Sol taraf tamam herhalde. Değil mi?
Ha, sol taraf tamam. Çapraz sıkıyorum onu ki otursun diye. Gevşeme yapmasın. Karavanın içinde e, yolda seyahat ederken daha rahat, konforlu sürüş olacak gerçekten.
Şimdi daha rahat olacak değil mi?
Hem de nasıl abi. Çünkü her şey orijinale döndü ama soller patlak olduğu için biz farklı yöneldik.
Evet evet. Evet. Ne yapıyordu biliyor musun abi?
Çünkü
Viraj döndüğün zaman bir tarafa yatıyor ya.
hı hı.
Küt diye bu ortada takoz var ya direkt ona vuruyor.
Şu an abi Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz.
Bu bize ders oldu.
Aynen öyle.
Orada istepne lastiğimiz var. Bir arkadaş sormuştu. Onu da göstereyim.
Somunlar pullar orada.
Dur bebeğim iki dakika sık dişini bitiyor.
Bu ne ya böyle?
Tamam bırak.
Yunus Emre ben oturtturacağım onu.
Tamam.
Boşluğunu alayım. En son sen sıkacaksın.
Tamam.
Sıkarız sen.
Şey merkez var ya.
Ha şey ön arka o ayarı.
Boşlar var yani içine girecek.
Ya içine girmedim oğlum da.
Yoksa tekerler böyle duruyor. Anladın?
An- Anladım anladım.
O muhabbet oluyor. Tayfun'un da elinden her şey girer ha.
Evet.
Mekanik olarak Tayfun'un bilgisi çok.
Ya onun için Karadeniz turunda onu tercih ettim.
Aynen öyle.
Seni seçtim Pikachu.
Bir tane diyorum Recep abi. Yanımıza bir tane kayış alalım diyorum. Bir tane yağ. İşte bir tane yağ filtresi. Yağ filtresine gerek yok gerçi. Başka bir şey lazım mı?
Olabilir.
Yolda izde bir şey gelse başımıza ne lazım olur?
Ufak lokma seti var mı?
Ha, lokma var.
Tamam varsa yeter.
Ha, lokma takım var. Takımı komple alırım. Takım sandığını komple alırım.
Aha, sadece o yeterli.
Ee, o kayış yerini söksek. Oldu ki kayış koptu. Biz senin burada yaptığını gördüydüm.
Oraya ipleri temizleyeceğim.
Nasıl şimdi şeyi nasıl yapıyorsun? A- O aradaki şeyi söküyorsun.
Komple hayır çıkarmıyorum. Varyatörleri çıkarmıyorsun.
He onu sen o zaman niye çıkartmıştık?
Ya temizleyelim maksat hani Salih'e uyduk biz.
He. Normal çıkartmasan çıkartmasan da olur.
Bakalım herhangi bir şey var mı? Yok yok.
İpleri temizleyeceğiz.
Kayışı takarken de kayış takarken de en üst e, varyatöre takıyorsun en üsttekine.
Tamam.
Kayışı sert bir şekilde çekiyorsun. Çektiğin zaman içeriye geçiyor kayış.
Tam içine geçiyor sonra çalıştırıyoruz.
Heh, ondan sonra rahatlıkla oturtuyorsun alta. E, marşa dokundun mu oturuyor direkt.
Anladım abi.
Anladın? Sağ sol plastiğe böyle dikkat et.
Ya inşallah öyle bir şey gelmez başımıza da gelirse artık seni görüntülereceğiz tarif edeceksin abi.
İçeriye at. Ha, sıkıntı yok her zaman. 7-24 saat.
Gerekiyorsa Salih'le ATV'ye binip geleceğini.
Aynen öyle.
Ya aynen. Ayder Yaylası'nda kaldık ki.
Ayder'de kaldık. Gelin bizi çekin.
Bizi çekin.
Kanka oturayım ben.
Lastikler değişecek kanka bu lastikler bitik.
Karadeniz turundan önce değişmemiz lazım.
Yok bunlar bir hafta sonra falan değişecek ya.
Küçük değil 12 yapacağız 12.
Büyük.
Kaç tas?
Bu kaç bunlar?
13. 13 müydü lan?
13.
He.
Boy olarak aynı canım.
12 ne yapacaksın oğlum?
Aynı lastiğin sıfırını takacağız. Gerek yok.
Tamam. Ha bu kadar sıktığı yeter onun. Heh.
İndir.
Sık sık abi.
Oğlum lan indirdim biraz.
Yok yok 5 tane.
Sık sık abi.
Ula olsun. Macera olsun. Tekrar çıksın yolda giderken.
Ya Recep abi var ya.
Askerler! Enes gel buraya Enes. Hadi tut araya kaldı sana. He he.
Aa, Tayfun abi ben tek kaldım tamam ya.
Ee, şimdi gördün mü kuru çayın çimenini? <laughs> Ee, dur eşekleri alacaklar.
Hadi.
Enes sen oraya yardım et.
Hadi.
E, Emre sen şeyleri al eşekleri al. Recep tut.
Oğlum belimde ağrıdı mı? Abi
Al ulan eşeğe.
Kaldır. Hadi indir.
Dur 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 dur.
Hey hey hey.
Kaldır kaldır.
Şeyler var lan şeyleri unuttum.
Kaldır. Kaldır kaldır.
Demirler. Ha.
Çık oradan Emre.
Ha. Ay ay ay.
Senin ne işin var ya? Demir niye koydun sen oraya?
En ağır işçiliği bana verdin.
Şeyi merkezledim mi? Tamam. Ön basit zaten. Ön basit.
Kaldır bakayım.
Dur kanka.
Dur.
Az az da.
Bu Tayfun'a bak helal olsun ya.
Ulan Rambo ya.
Ey yavrum abi.
Yürü be.
Oğlum bu gidiyor yaylaya gidiyor herhalde. Sen git biz geleceğiz.
Şeyi taksana abi.
Bırak gitsin o ya.
Oo.
Ha, o kendi gitsin yaylada buluşuruz ha.
Hiç korkma kanka.
Kanka bak.
Ha bak şimdi nasıl oldu?
Bak hiç korkma.
Bak.
Salla. Salla şunu salla.
Oo, ey yavrum be.
Bak. Benim aklıma ne geldi biliyor musun Emre? Uğur düşüreceğiniz arabayı.
Tamam abi tamam.
Hiç korkma. Gir.
tamam oldu.
Şimdi amatörden şey makas birbirini tuttu.
Ne kanka? Evet arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Dün amortisörleri değişmiştik sallantıyı almak için. Bugün de önceden çıkartmış olduğumuz iki tane makası tekrar yerine taktık. Çünkü takoza vuruyordu direkt. Bunun üstesinden gelmek için böyle bir şey yaptık. Şu an sallantı hani öncekine nazaran çok daha az. Tayfun ben bu şekilde olsa gelmem dedi çünkü Karadeniz turuna. <laughs> Onun için böyle bir çalışma yaptık. E, ustamız Recep abi özenle işini tamamladı. Sağ olsun bize her zaman yardım eder.
Ne demek kardeşim?
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, biz bugün Tayfun'la beraber Sultanpınar Yaylası'na göl kenarına bir kampa gideceğiz. Çıkabilirsek tabii. O kampın videosu da birkaç gün sonra sizlerle olacak. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.